Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yine basit ve şık bir model ayarladım. Umarım beğenirsiniz. Modelimizi şöyle ben daha önceden başladım size göstereyim diye. Şu şekilde şöyle biraz netleyeyim. Modelimizin yapılışı bu şekilde basit, iki emek. Heh, şimdi daha iyi oldu görüntü. Bu şekilde. Şimdi yapılışına geçelim. Böyle bakın, elimde kıvırıyorum demiştim. Bu sefer yazmada gösteriyorum modeli. Çünkü devam edeceğim. altı, yedi tane zürafa yaptıktan sonra sekizinci zürafayı yapıyorum, dönüyorum. Bakın döndüm. Buraya üç tane pıtırcık yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın üç pıtırcığı yaptım. İniyorum yan tarafına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sekizinciyi aynı şekilde yapıyorum. Zürafamı dönüyorum. Aynı şekilde içine üç tane pıtırcık yapıyorum. bir, iki, bu da üç. Yine aynı şekilde devam ediyorum. yedi tane zürafa yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bu da yedinci. Bu kadar yeter, altı. Şimdi renklere, çiçeklerin yapılışına geçelim. Şöyle bir daha göstereyim. Model bu şekilde. Pembeden devam edelim. Bakın bu yedi tane yapmıştım ya. Bunun ortadaki olana, yani dördüncüye, bir, iki, üç, dördüncüye. Kenarlarda üç tane kalacak. Buraya batıyorum.
Çekiyorum şurayı. Şimdi buraya bir tane pıtırcık şöyle düzeltiyorum. Buradan yukarı çıkıyorum tepesine. Aslında çok basit. üç tane buraya pıtırcık yapıyorum yine aynı şekilde. bir, iki, bu da üç. Bakın üç tane pıtırcık yaptım ve buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde aşağıya indim. Şimdi aynen yine aynı yanına bir tane daha pıtırcık yapıyorum. Aynı zürafanın içine. Aynı şekilde yukarı çıkıyorum. Bakın tepeye çıktım. Yine üç tane pıtırcık. üç tane pıtırcığımızı yaptık. Yine aynı şekilde aşağıya iniyoruz. Çiçeğimiz bitmiştir. Bu şekilde bakın. Şöyle netleyeyim biraz. Bir renk daha yapalım. Dediğim gibi dördüncü zürafaya kenarlarda üçer tane kalacak. yedi yapmıştık ya zürafayı. Çekiyorum şöyle burayı. Bir tane pıtırcık. Yukarıya çıkıyorum. İçine üç tane pıtırcık yapıyorum. bir, iki, bu da üç. Aşağıya iniyorum buradan. Aynı şekilde yine bir tane pıtırcık. Batıyorum. İçine yukarı çıktım. Yine üç tane pıtırcık. bir, iki, üç ve aşağıya iniyorum. İlklerde ve sonlarda ikişer tane düğüm atmayı unutmuyoruz sağlam olması için. Evet, modelimiz bu şekilde. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Bana severek değer veren, takip eden, videolarımı beğenen herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hakkınızı helal edin.